Yo oh. Yes yeah. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe. Aftermath. after math when I hate I attack Yanıyor buralar arkadaşlar Yanıyor Size ne çekimler yapıyorum Videoları de... Böyle daha güzel videoları izleyebilirsiniz. Evet böyle de bir video çektik. Ateş şovunu da paylaşmak istedim size. Böyle güzel şeylerde ekstra eğlenceler de oluyor.